Now, let's assume that somebody walks into this bank and borrows the available nine billion dollars.
Şimdi diyelim ki biri bu bankaya gidiyor ve o dokuz milyar doları borç alıyor.
They will then most likely take that money and deposit it into their own bank account.
Büyük olasılıkla parayı alıp kendi banka hesabına yatırır ve süreç tekrarlanır.
The process repeats.
Yatırılan dokuz milyar dolar bankanın rezervine dahil olur.
For that deposit becomes part of the bank's reserves. ten percent is isolated, and in turn ninety percent of the nine billion, eight point one is now available as newly created money for more loans.
yüzde onu kenara ayrılır ve dokuz milyarın yüzde doksanı yani sekiz nokta bir milyar doları yeni krediler vermek için kaynak olarak kullanılır.
And of course, money can be loaned out and redeposited, creating an additional seven point two billion to six point five billion to five point nine billion, et cetera.
Ve bu sekiz nokta bir milyar dolar tekrar kredi olarak verildiğinde yedi nokta iki milyarlık bir banka hesabı, sonra altı buçuk milyar, sonra beş nokta dokuz milyar şeklinde gider. Bu para yatırma, havadan para üretme, kredi döngüsü teknik olarak sonsuza kadar gidebilir.
This deposit money creation loan cycle can technically go on to infinity. The average mathematical result is that about ninety billion dollars can be created on top of the original ten billion.
Basit bir hesapla başlangıçtaki on milyarla doksan milyar dolar yaratılabilir.
In other words, for every deposit that ever occurs in the banking system, about nine times that amount created out of thin air.
Özetle, bankacılık sistemine giren her hesaptan yaklaşık dokuz katı para havadan yaratılabilir.